Herkese merhaba. Bugün sizinle bu tatlı zürafayı beraber öreceğiz. Nasıl örüldüğünü elimden geldiğince tarif etmeye çalışacağım. Boyu kırk dört kırk beş santim arası. Bu tabi kullandığınız ipe göre değişir, elinizin sıklığına göre. Ben Nako pırlanta kullandım, iki buçuk milimetre tığıyla. Bu renklerde ördüm. Gördüğünüz gibi istediğiniz her renk örebilirsiniz. Bunun dışında bir malzememiz gerekmiyor. Ha evet, gözlerimiz var. on ya da on iki milimetre göz kullanmamız gerek. Şimdi gövdeden ben anlatmaya başlayacağım. Siz de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Tabii ki değerli yorumlarınızı da benimle lütfen paylaşın. Eksiklerimi, olması gerekenleri lütfen yazın. Çünkü yeni yeni video çekmeye başlıyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım gövdeden örmeye başlayalım.
Gövdemizi örmeye başlıyoruz. Sarı iple başladım ben. Altı sırasını ördüm. Şimdi size kısaca anlatayım. Sihirli halka içine altı sık iğne yaptım. İkinci sırada hep arttırdım on iki. Üçüncü sırada bir sık iğne bir arttırma on sekiz. Dördüncü sırada yirmi dört, otuz, otuz altı bu şekilde devam ettim. Şimdi arttırmaya on ikinci sıraya kadar devam edeceğim. on ikinci sıranın sonunda yetmiş iki sık iğne elde edeceğiz. Size şimdi burada eğer benim renklerimde yapmak istiyorsanız siz de gri ipe geçeceğim. Ona nasıl geçtiğimi de size göstereceğim. Şöyle. Şimdi renk geçişini nasıl yapıyorum onu göstereyim size. Bununla ilgili ayrı bir video çekmiştim ama yayınladım mı bilmiyorum. Ona bakayım. Ee, renk geçiş için ayrı bir video daha yayınlayabilirim. Şöyle netleştirelim. Evet. Ee, şimdi altıncı sıramızın sonunda son sık iğnemizi böyle aldığımızda şöyle göstereyim hatta. Bakın son sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde ama sarı ipi almıyorum. Hangi ipe geçeceksem ben şimdi griye geçeceğim. Bu şekilde alıyorum ve bu sırayı kapatıyorum. Artık bu iple devam ediyorum. Tekrar bir zincirimi çekip artık yedinci sırayı örmeye başlayabilirim. Yani burada beş sık iğne yapıp bir arttırma yapacağım bilindiği gibi. Ee, şimdi buradaki renk sıram iki gri, iki beyaz, iki gri ve dört sarı şeklinde olacak. Sadece ilk altı sık iğneyi sarı yapıyorum. Çünkü bu altta kalan kısmı olacak zürafamızın. Bu şekilde ben şimdi yetmiş iki sık iğne elde edene kadar yani on iki sıra örüp geliyorum. Hem renk sırası da daha belli olacak.
Evet, on ikinci sıraya kadar ördüm. Gördüğünüz gibi renk geçişlerimi de yaptım. on ikinci sıraya kadar arttırdım. Şu an toplamda yetmiş iki sık iğnem var. Şimdi yirmi dördüncü sıraya kadar hiç arttırma eksiltme yapmadan devam edeceğim. Sadece bu renk sırasını takip edeceğim. Şimdi bundan sonra dört sırası sarı öreceğim. Sonra tekrar iki gri, iki beyaz, iki gri öreceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Arkasını da size göstermek istiyorum. Arkası da şöyle. Şu ipleri hiç koparmıyorum. Koparmadan böyle atlatarak devam ediyorum. İşimiz daha kolay oluyor bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Ben yirmi beşinci sıraya geldiğimde yine size sesleneceğim. Evet, yirmi beşinci sıraya geldik. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü aldım. Şimdi yirmi beşinci sırada on sık iğne örüp bir azaltma yapıyoruz. Toplamda altmış altı sık iğne elde edeceğiz. yirmi beşinci sıramızı da ördük. Şimdi üç sıra boyunca yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci sıraları arttırma eksiltme yapmadan altmış altı sık iğne olarak örüyoruz. Evet, yirmi dokuzuncu sıraya geldik. Şimdi burada dokuz sık iğne örüp bir azaltma yapıyoruz. Bunu altı kez tekrarlıyoruz. Toplamda altmış sık iğnemiz olacak. Evet, otuzuncu sıraya geldik. Şimdi otuz ikinci sıraya kadar, yani üç sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan altmış sık iğne olarak örüyoruz. Evet, şimdi otuz üçüncü sıraya geldim. Burada sekiz örüp bir azaltıyorum. Toplamda elli dört sık iğnem olacak. Evet, otuz altıncı sıraya geldik. Şimdi otuz altıncı sırada yedi örüp bir eksiltme yapıyoruz. Evet, eksiltmelerimi yaptım. kırk sekiz sık iğnem oldu. Şimdi otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuzuncu sıraları, yani üç sıra artırma eksiltme yapmadan örüyorum. kırkıncı sırada altı sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Evet, kırk birinci sıraya geldim. Şimdi kırk birinci sıradan kırk dördüncü sıraya kadar, yani dört sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan örüyorum. kırk iki sık iğne olacak. kırk beşinci sıraya geldik. Şimdi önce biraz dolduruyorum. Doldurarak gidiyorum.
Evet, olabildiğince sıkı doldurmaya çalışıyorum. Şöyle şeklini düzeltiyorum doldurdukça. Biraz daha dolduracağım ben bunu, biraz yumuşak oldu. Gördüğünüz gibi biraz daha dolduracağım. Şimdi kırk beşinci sıradayız. beş sık iğne örüp bir azaltma yapacağız. Toplamda otuz altı sık iğnemiz olacak. kırk altıncı sıraya geldim. Şimdi kırk sekizinci sıraya kadar, yani üç sıra boyunca otuz altı sık iğne öreceğim. kırk dokuzuncu sıradayız. Şimdi dört örüp bir azaltıyoruz. Toplamda otuz sık iğnemiz olacak. Evet, ellinci sıraya geldik. Şimdi ellinci sıradan altmış birinci sıraya kadar, yani toplamda on iki sıra otuz sık iğne örüyoruz. Burası boyun kısmımız olacak. Evet, altmış birinci sıraya kadar tamamladım gövdemi. Şöyle büyük bir gövdem oldu. Şimdi altmış ikinci sırayı gösteriyorum. Ee, gördüğünüz gibi burada bir gride kaldık. Şimdi kafamızda sarı olduğu için altmış ikinci sırayı sarı öreceğim. Yine arttırma eksiltme yapmayacağım. Bir de burada şunu göstermek istiyorum. Beyaz ipte de aynı şeyi uyguladım. Şimdi gri ipi bir daha kullanmayacağım için artık içinden yürütüyorum. Böyle ben bir altı yedi sıra kadar yürütüyorum şu şekilde. Sonra kesiyorum. Bu şekilde sağlam oluyor. Son sıramızı arttırma eksiltme yapmadan bu şekilde örüyoruz. Evet, yeterli oldu bence. Şimdi gri ipimi kesiyorum. Yanlışlıkla kendi ipimi kestiğimde çok olmuştur. <laughs> Ördüğüm ipi. Ama bu sefer doğru yaptım. Şimdi bu sırayı tamamen örüyoruz. Evet, altmış iki sıra boyunca ördüm. Şimdi burada bir işlem yapacağız. Bu işlem önemli. Boynumuzu, kafamızı yani daha doğrusu üzerine koyduğumuzda düzgün durması için burada bir işlem yapacağım. Şimdi onu gösteriyorum. Kafamızı dikerken de zaten onu fark edeceksiniz. Şimdi bitirdim, bir zincir çektim. on iki sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on iki sık iğnemi yaptım. Buradan bir zincir çekip geri dönüyorum. Geri döndüğümde burada normalde bu ilk dibine batmam lazım. Onu atlıyorum. İkinciden başlıyorum. Buraya da on sık iğne yapıyorum. Yani sağından ve solundan birer tane azaltmış oluyorum böylece. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Normalde şu görünüyormuş. Şuraya da batmam lazım. Ama batmadan dönüyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi tekrar yapıyorum. İlkine değil ikinciye batıyorum. Sonuncuya da batmıyorum. Buraya da sekiz sık iğne yapıyorum. Yine başından ve sonundan birer tane azaltmış oluyorum. yedi ve sekiz. Evet, bu kadar. Şimdi burayı uzunca bırakıyorum çünkü dikeceğim. Bu şekilde. Kafamızı buraya koyduğumuzda düzgün duracak. Onu da göstereceğim. Gövdemiz bu kadardı. Şimdi kolumuza başlıyoruz. Ee, kolumuz bu şekilde görünecek. Böyle burada biraz çıkıntısı olacak. Şimdi ben anlatmaya başlıyorum gri iple. Tabii ki önce sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkanın içine altı sık iğne. Evet, sihirli halkadan sonra e, her zamanki gibi ikinci sırada e, her sık iğneye çift batıyoruz. on iki. Daha sonra on sekiz. Dördüncü sırada yirmi dörde kadar arttırıyoruz. Ben şimdi dördüncü sıraya kadar örüp geliyorum. Gördüğünüz gibi dördüncü sıraya kadar arttırdım. yirmi dört sık iğne elde ettim. Şimdi beşinci ve altıncı sıraları yine yirmi dört sık iğne örüyoruz. Şimdi yedinci sıramıza geldik. yedinci sıramızda farklı bir şey yapacağız. iki sık iğne örüp bir azaltacağız. Bunu üç kere tekrar edeceğiz. Beraber yapalım. bir, iki sık iğne yaptım. Şimdi bir azaltma yapıyorum. Bu birinci azaltmam. Tekrar iki sık iğne. Bir azalt. Bu ikinci azaltmam. Tekrar iki sık iğne. Bir azaltıyorum. Bundan sonra on iki sık iğnem kalıyor. Bu on iki sık iğneyi hiçbir şey yapmadan örüyorum.
Evet, şimdi sekizinci sıramıza geldik. Burada hiçbir şey yapmadan yirmi bir sık iğnemizi örüyoruz. dokuzuncu sıramıza geldik. Burada bir sık iğne bir azaltmayı üç kez yapıyoruz. Sonra geriye tekrar on iki sık iğnemiz kalıyor. O on iki sık iğneyi yine hiçbir şey yapmadan düz olarak örüyoruz. Evet, üç tane azaltmamızı yaptık. Şimdi on iki tane sık iğnemizi örüyoruz. onuncu sırada yine hiç arttırma azaltma yapmadan kalan on sekiz sık iğnemizi örüyoruz. birinci sıramıza geldik. Şimdi burada tekrar bir sık iğne bir azaltma yapıyoruz üç kere. Sonra geriye dokuz sık iğnemiz kalıyor. O dokuz sık iğnemizi de düz olarak örüyoruz. Burada bunları yapmamızın maksadı şu şekli verebilmek elimize. Sadece ön kısımdan azaltıyoruz. on birinci sık iğne, on birinci sıramızı da tamamladık. Ee, şimdi ben bunu dolduracağım. Ondan sonra on ikinci sırayı da griye öreceğim. on üçüncü sırada sarıya geçeceğim. Bundan sonra hiç arttırmamız, eksiltmemiz yok. on beş sık iğnemiz var elimizde. kırk dördüncü sıraya kadar bu renkleri, eğer siz de bu renklerde yapacaksanız bu sırayı takip ederek yapıyoruz. Şimdi bacağımızı örmeye geçiyoruz. Yine bacağımızda gri iple örmeye başlıyorum. Ee, bir sihirli halkanın içine altı sık iğne yaptım. Ee, ikinci sırada her sık iğneye çift batacağım. Üçüncü sırada bir tek bir çift. Dördüncü sırada iki tek bir çift. Bu şekilde e, altı sıra boyunca arttıracağım. Altıncı sırada otuz altı sık iğnemiz olacak. Ben şimdi örüp geliyorum. Evet, şimdi altı sıra boyunca arttırdım. otuz altı sık iğne elde ettim. Ee, üç sıra otuz altı sık iğne öreceğim şimdi. Yani dokuzuncu sıraya kadar. onuncu sıraya geldik. Şimdi burada önce altı sık iğne örüyorum.
Daha sonra dört sık iğne örüp bir azaltıyorum. Bunu üç kere tekrar edeceğim. Evet, ikinci kere yaptım. Şimdi on iki sık iğne örüyorum tekrar ve bu sıramı bitiriyorum. on birinci sırada tekrar altı sık iğne örüyoruz. Bu defa üç sık iğne örüp bir azaltma yapacağız. üç kere. üç, bir azalttım. üç sık iğne örüyorum tekrar. Hem e, kameraya bakıp hem örmek biraz zor oluyor. Hatta arada bulanıklaşıyor <laughs> görüntü, fark ediyorum ama <laughs> geç oluyor. üç sık iğne bir azalt. İkinci kez yaptım. üç sık iğne bir azaltma. Şimdi geriye on iki sık iğnemiz kaldı. Bu on iki sık iğneyi de örüyoruz. on ikinci sıramızdayız. on ikinci sıramızı arttırma eksiltme yapmadan otuz sık iğne olarak örüyoruz. on üçüncü sıramızdayız. Şimdi burada üç örüp bir azaltıyoruz. Toplamda yirmi dört sık iğne elde edeceğiz. altı kez tekrarlayacağız bunu. on dördüncü sıradayız. on dördüncü sırada arttırma eksiltme yapmadan yirmi dört sık iğne olacak şekilde örüyoruz. on beşinci sırada iki sık iğne örüp bir azaltma yapıyoruz altı kez. Ee, toplamda on sekiz sık iğnemiz olacak. Bundan sonra bu sıradan sonra arttırma eksiltme yapmıyoruz. iki sık iğne örüp bir azaltıyoruz bu şekilde. Şuradan göstereyim. Bundan sonra arttırma eksiltme yapmıyoruz. Ee, toplamda hepsi on sekiz sık iğne zaten. Ee, sadece on altıncı sırayı da gri örüyoruz. Ondan sonra eğer bu renklerde yapıyorsanız bu sırayı takip ediyoruz. Bu renk sırasını.
Ve e, toplamda kırk bir sıramız olacak. Yani kırk birinci sıraya kadar e, örmeye devam ediyoruz. E, yine aynı şekilde koldaki gibi e, bu ucunu birleştiriyoruz. Ama bu defa e, ayak öne bakacak. Birleştirme kısmını şöyle yapıyoruz. Yine zaten bu sırayı devam ettiğimizde tam denk geliyor. Yani böyle bitirdiğimiz yerden birleştiriyoruz eğer doğru ördüysek. Eğer kayma olduysa onu bir şekilde ilmek kaydırma yaparak ya da iğneyle dikerek ya da hiç dikmeden, burayı birleştirmeden de direkt oyuncağımıza dikebiliriz. Onu o şekilde ayarlıyoruz. Kolay gelsin.